Selamünaleyküm hocam.
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ee, benim sorum şu hocam. Ee, bu son zamanlarda yirmi bir Aralık'ta kıyametin kopacağını söylüyorlar. Ancak İzmir'in Şirince köyünde kopmayacak diyerek oraya göç edenler de oluyor. Bu konuda görüşünüz nedir hocam? Bir
<laughs> Peki. Ben korkarım ki sadece Şirince köyünde kıyamet kopacak. <laughs> Yani en çok ben de bundan korkuyorum. Allah muhafaza etsin. Şimdi herkes Şirince köydekiler korkmasınlar ama bu iş şakaydı yani. Ey Şirince köyündekiler korkmayın. Ya kıyamet koparsa toprağın üzerinde ne Şirince kalır, ne Avustralya kalır, ne Amerika kalır, ne Türkiye kalır, ne güneş kalır, ne yer kalır. Bu ne kadar akılsızca bir şey. Eğer Şirinceliler turist gelsin diye bu işi yaptılarsa aferin, iyi etmişler. En azından paralarını yiyecekler bu dışarıdan gelen turistlerin, onlara sözüm yok tabii ki. Ama kıyamet kopacak, sadece Şirince kurtulacaksa bu çok akılsızca bir şey yani. Böyle bir şey iddia etmek. Dese ki hadi her yere felaket gelecek, bir deprem şey, bir sel gelecek de Şirince'ye sel gelmeyecek deseler hadi bakalım. Ama kıyamet ne demek? Toprak yok olacak, dünya yok olacak, gezegenler yok olacak, melekler yok olacak, cinler yok olacak, insanlar yok olacak, hayvan yok olacak, dünya yok olacak, ay yok olacak, bütün yıldız kümeleri birleşecek. Allah'tan gayrı her şey ölecek. Şirince mi kalır yeryüzünde ya? Evet, bu çok akılsızca bir şey. Efendim kıyamet Allah dileyince kopacak. Maya takvimine göre, efendim şunlara göre, bunlara göre kıyamet kopmayacak. Kıyametin zamanını, anını, de, vakitini ancak Allah Celle Celaluhu bilir. yirmi bir Aralık'ın akşamında da yalancıların yalancılığı ortaya çıkacak. Bu yalancılara kaya, e, inananların da saflığı ortaya çıkacak. Öyle diyelim onlara da. Allah ıslah etsin, Allah şuur ihsan eylesin. Ama bütün bunlar altında bit yeniği olan projelerdir. E, Maya takvimi, efendim benzeri şeyleri ortaya koymak suretiyle insanların inancıyla, imanıyla insanları başka yönlere yönlendirmeye gayret ediyorlar. Bunlar hiçbirine itibar etmeyin, yolunuza devam ediniz. yirmi bir Aralık değil, yirmi iki Aralık sabahı yine görüşeceğiz inşallah. <laughs> Allah'ın izniyle inşallah. Efendim buyurun.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.